Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Red Bull oynuyoruz. Red Bull'u birinci sezonu bitirmeye çalışacağız bu bölümde. Evet, hikayesini anlatıyor işte. Fabrikaları geçmemiz lazım. Dünya kare oluyor diyor kırmızı top Red Bull. Hemen geçelim, bitirelim. Bunu ben biliyorum. Ben bunu var ya üçüncü sezonundaydım. Silmiş kardeş. Yani silinmiş. Tablette yok. Silinmiş.
Açılmıyor.
Şimdi yükledik. Sizlerle beraber oynuyoruz. Allah. Ya abi niye tutturamadık? Hemen oraya gidelim. Hemen hop bir. Aa, dur, çok zıpladık. Çok şeyle zıpladık yani. Hemen gel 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 gel. Dur. Gel lan. Altına. Checkpoint'i alalım. Hop. Allah ekber, çıktık. Allah şu bölümü de geçelim. Oo, bura biraz zorlu. Burayı da yapayım. Kardeşime vereyim. Hop bir al. Oo, gel. Al. Kaçıncı burada Şimdi kardeşim de.
Evet arkadaşlar.
Onu bir al, öldür. Öldür al. İki. Ve çıktık. Hemen. Oh, yeah. Oraya yapalım, oraya yapalım, oraya yapalım. Hemen bu yaptık. Geçtim. Hemen kolay yerler bunlar zaten. Burada bir bug vardı sanırım. Öyle bir bug vardı.
Hı? Evet. Onu biraz iteceğim. İttir onu biraz. Onu biraz iteceksin. Daha sonra çık o yana. Heh, tamam. Biraz o yana gidiyor ya. Sen çık oradan. Ve bir zıpla. Hadi. Orada beklemen lazım biraz. Ondan sonra bekledikten sonra kaçalım. Şuraya geç. Atla. Hadi. Allah biraz geriye git. Zıpla. Olmadı. Olmadı.
Ben burada.
<laughs> Tabii Yusuf bana verdi. Ben bunu prosuyum çünkü pro. Right.
Evet arkadaşlar, bu arada başlayacağız.
Right. Aa. Al. Tamam. Wow. Hemen. Oo. Zor yer. Eskiden zordu ya bunlar.
Kafam
<clears throat>
Ama billahi
De şuradan yürü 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 yürü. Git. Hadi eyvallah.
Şimdi şu oraya götürüyorum.
Güldü kırmızı topumuz Red Bull.
Aman billah.
Allah. Bismillah. Şunu şu an çık. Hemen bunu da geçtik ve gel. Gel. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Aa. Allah. Zor bölümlere geldik artık. Nasıl zor bölümler. Aa! Yapma. Şuraya bir atalım. Hemen git git git. Oo, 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 oo. Oo, ne yapacağız? Bakalım. Arkadaşlar burayı geçelim. Geçelim. Ben videoyu durdurayım. Hatta durdurmayayım. Hadi. Evet. Geldik buralarımızı koyup. Burada şuralara dikkat etmeyi. Oralardan direkt aşağı iniyorsunuz. Hadi gel. Hı, geliyor.
Arkadaşlar bir de zıplayarak gideceğimiz için burası da zor.
Fasulye. Oo, ne yaptım be?
Allah, hemen geç verelim. Ne varmış bu para? Ha, bitmiş. Ve bitti. Evet, boynuzlular. Buraya gel. Gel. Bir canımız gitti. Hemen. Hemen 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 hemen. Allah. Ve hadi be. Siz.
Başardık.
Bum. Hemen gelelim. Wow. Allah! Az kalsın gidiyorduk ya.
Evet arkadaşlar.
Oraya gidiyoruz sanırım. Bozulmuyordu.
Evet. Ya her şey gidiyor.
Allah. Burayı ben biliyorum. Burası zor. Zordu.
Abi sen oraya gittin. Bunu isterim işte. Bunu sona kadar dengeliyor. Yani.
Allah.
Şimdi şurada. Koyamıyorsun. Ha şimdi gittin oraya vuracağım, ondan sonra sen geçin. Ha böyle böyle yapmıştım. Evet. Abi ben taktik verdim, onu öldürüyor şu anda.
Allah. Bu olmadı. Şuradaki yıldızı da alalım da garanti olsun. Onun içine koymamız lazım.
Evet. Ay biz öldürüyoruz.
Hoya. Ha doğru.
Tamam. Ben buraya ben geçtim.
Hatırladım. Orayı şey yapıyorduk.
Buraya ben geçtim değil mi?
Allah. Allah. Sen sınıftan birkaç kişiye söylersin Yusuf. Onlar da abone olup like atarlar. Ayrıca arkadaşlar sizlerin de abone olmasını istiyoruz. Kanalımız büyüyor gittikçe.
Aynen.
Daha yeni açtık. Yani çok da yeni olmasa da yeni açtık. Daha yeni video yayınlıyoruz. Allah. Hemen çıkarttık.
Abi ne yapıyorum?
Çıkarttık.
Buralar yapılmayacak.
Ve bunun içine bineceğiz.
Biliyorum ama burada biniliyor. Orada biniliyordu.
Dur.
Arkasına geçeceğim bunun. Bunun arkasına geçeceğim. Bunun arkasına da geçilmiyor. Hayır yedik. Şöyle bir götür bunu götürünce
Geri mi gelmemiz lazım?
Reset çekmem lazım.
Geri geleceğiz mecbur yani. Oo, tabaşı attı be. Gel. Wow. Bam. Onlar çerezlik. Çerezlikler Allah. Allah geldi.
Sonra bir videomuz daha olacak arkadaşlar.
Haç.
Bugün 3 video atacağız. Ay 4.
Neyse geçelim geçelim geçelim. Allah diyelim. Allah diyelim ve geçtik.
Nerede?
Allah! Aa, yine mi zıplayamadım?
Ha, buradan binebilirsin ama. Buradan binebilirsin. Böyle. Böyle yavaş yavaş. Sen sal, sen sal. Sen sal. Oraya çıkmamalı. Oraya çıkmamalı. Ay.
Allah.
Seviye 7.
Hadi. Seviye 7 değil.
Buralar çerezlik.
Allah.
Çerez.
Artık yine öldürmemek istiyorum. Oo, sen bize ver. Evet. Oo.
Bak burayı ben yapabilir miyim? Burayı çok iyi biliyorum.
Allah. Gel senin bura. Burası. Sen benzer verdi. Ne benzer verdi. Ne yaptın?
Yanlış biliyorum. Buradaki de hayır ya. Ben çok üzüldüm.
Neyse. Aa, dur. Yıldızlarını ben. Dur dur dur. Bana ver. Bana ver. Bana ver. Bana ver. Bana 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 ver. Bana ver. Bana ver. Ve Allah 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 yardır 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 takılın. Hemen geçtik. Evet arkadaşlar, bu bölümü de yapalım. Artık yavaştan videoyu sona erdirelim. Uy, nasıl hareket. Hemen burada ne varmış? Şuradan zıplayacağız.
Ben buraları biliyorum. Ben buraları da yapmıştım.
Allah!
Ben buraları da yapmıştım. Ver. Şimdi tekli yaptım.
Dur neyse. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle Red Bull oynadık.
Red Bull 4.
Red Bull 4.
Ben
Red Bull 1'de oynayabiliriz. 2'de oynayabiliriz. 3'te oynayabiliriz. Gel. Her şeyi oynayabiliriz yani. Hadi bay bay. Görüşürüz.